Aha başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Car Dealership videomuzun dokuzuncu bölümündeyiz. Hepinize iyi seyirler. Evet, dükkanı temizleyelim. Müşterimizi bekleyelim. Evet, ilk müşterimize geldi. Hemen kapılarımızı açalım. Hanımefendi hoş geldiniz. Kapılı kapıdan mı girmeye çalışıyorsunuz bayan? Hangi arabaya gidiyor? Hmm, B M W M dörde geldi. Buyurun. Git bayiden al bakayım, o fiyatı alabiliyor musun? Seni zilli. Veremem. Hadi Allah'a emanet. Evet, sıradaki müşteriyi bekliyoruz. Evet, bir tane daha hanımefendi geliyor. Abla hoş geldin. Ablam yedi serisi için geldi. Abla verdiğiniz fiyatlar çok düşmeye başlamadı mı sizin ya? Evet. Abi hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. Pazarlık payımız yok abi. Al hayrını gör. Evet arkadaşlar, ilk satışımızı yaptık. Nereye durdu? Abi hoş geldin. Abi şu fiyatı versene ya. Al hayrını gör abi. Kaç aldık lan biz? Ee... Akıyor maşallah, akıyor. Arkadaşlar siz galeride hangi araçları görmek istiyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Güzel para verdin. Maşallah. Allah hayrını gör. Gel abi, hoş geldin. Buradayım abi zaten. Abi şu fiyatı ver. Canını yerim, al git ya. Allah hayrını gör abi. Bu arabadan bize hayır gelmez. Gel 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 gel. Abi hoş gelmişsin. Sefalar getirmişsin. Biraz da para getirseydin keşke keşke.
İnsanlarla uğraşmak yoruyor artık. Abla hoş geldin. Ver güzel bir fiyat. Al git bu arabayı. Hayrını gör. Yeni güncellemede yeni arabalar da gelmiş. Yeni güncellemeyi de deneyeceğiz. Ama şu oyunun kasmasını falan bir düzeltmeleri lazım. Abi on bin dolar kârla bırakamam. Allah'a emanet ol. Aşırı derecede oyunda bir kasma var. Yani bu kasmayı mutlaka kaldırmaları lazım. Çekilmiyor yani gerçekten. Amına koyduğumun hırsızı. Her seferinde seninle mi uğraşacağım ben? Amına tövbe estağfurullah ya. Abi küfür etmeyelim diyoruz. Adamların yaptığına bakar mısınız? Sürekli sürekli geliyorlar ya. Dayak yiyip gidiyorlar. Arkadaşlar bizimle baş edemezler. Onlar mafyaysa biz de mafyayız. Abi hoş geldin. Abi ver güzel bir fiyat da al git abi ya. Yapmayın abi, ölücü müsünüz ya? Ya Allah hayrını gör, Allah kahretmesin ya. Jeep var mı? Oo abi burası daha çok Jeep dolu. Ama Volvo yok ya. Abi saçmalığa bakar mısın? Volvo yok. Hemen hızlı ilan girelim. Bir iki tane satabilirsek satalım araba. Ee, Land Rover kaç para diyorsun? Ee, beş bin dolar. Hayırlı olsun. Porsche Cayenne. Arkadaşlar Porsche alıp satmak daha mantıklı aslında. Açık yapalım ki. Arabalardan birini verebilirsek verelim arkadaşlar. Akşam pazarı. Oha geldi. Abla hoş geldin hemen. Range'i verelim abla sana. Akşam pazarı bak ablam. Bundan ucuzunu bulamazsın. Abla yani A M K yani abla. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hemen galerimizi açalım. Şu en son aldığımız arabaya da plakalarımızı takalım. Gel kız, ne haber? Hmm, Porsche'lar para etmiyor ha.
Allah hayrını gör. Arkadaşlar kırk bir bin dolar laps cepte. Bak plakalı da sökmedi daha. Burak Auto olarak gidiyor bak. Reklam yapıyor. Abla hoş geldin. B M W'ye mi geldin? Yakışır. Güzel de fiyat veriyorsun maşallah. Allah hayrını gör ablam. Seni mi kıracağım kız? Araba alsatı devam mı etsek? Bilemedim. Allah hayrını gör dayı. Hemen yeni araba almaya gidelim. Sokak araç bayisine bir gidelim. Ya çünkü premium bayilerden araba alamıyoruz. Bu bizim zorumuza gidiyor açıkçası. bir milyon altı yüz seksen bin dolar paramız var. iki yüz kırk beş bin dolar. Aa, Porsche yüz yetmiş beş bin dolar aslında güzel kar bırakmış, tamam. Daha önceliğimiz böyle daha pahalı arabalar satmak aslında arkadaşlar da. Ya gerçekten araba bulamıyoruz arkadaşlar. Araba bulmakta zorlanıyoruz. Bakalım içeride ne arabalar var. Abi hiç S U V yok ki. iki milyonluk bu var. yüz seksen binlik bu var. iki yüz elli beş bin. Abi yapacak bir şey yok. Ama galeriyi doldurmak için mecbur alacağız. Arkadaşlar bayide ne varsa aldık. Şu kamera dönüşünden arabalara çarpacağım diye çok korkuyorum.
Arkadaşlar Porsche'u macama dedik. Bu elektrikli.
Allah'ım yarabbim, şu saçmalık var ya. Evet arkadaşlar, galerinin bereketine bakın. Hızlıca araçların fiyatlarına girelim. Günümüzü kapatalım. Mercedes-Benz. Abi araba en boktan araba. on beş bin dolar kar bırakıyor. iki bin dolar da vergiye kesseler hiç gerek yok. yirmi beş bin dolar da bırakıyor. Evet arkadaşlar, bütün araçlarımızın fiyatlarına girdik. Bugünlük bu kadar yeter. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bye bye.